Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oldum Eren. Gördüğünüz gibi görüntümü açtım. Bugün sizler birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Navigame'ye tıklayalım. Oradan başlıyoruz galiba. Evet. Ne ya? Evet. Bu ses neydi ya demin öyle? Tamam. Nereye tıklayacağız? Her yere tıklıyorum şu anda. Ayıcıya mı tıklayacağım? Yo. O ok işaretine mi tıklayacağım? Yo. Yazıya mı tıklayacağım? Neye tıklayacağım ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapamadım. O yüzden şu alttakine tıklayacağız. Heh, buymuş ya. Ben deminden beri şey yapıyorum. Oha. İki kere tap diyor. İki kere tıkla diyor. Aa bu peki. Umarım ölmeyiz. Pıs. Saati de göstermek için şuraya koyayım kendime. Aa. Ay, kapattım yanlışlıkla kapıyı. Saat 1'de gelmezler diye düşünüyorum. Abi yatağın arkası da mı var ya? Ay. Yanlış tuşa basmışım. Şöyle ses duymuyorum, tamam. Saat 1 oldu. Dur. Arkamıza bakalım. Tamam, arkamızda bir sıkıntı yok. Hemen diğer tarafa bakalım. Hemen. Yok. Ses geldi. Ses geliyor. Duyuyorum bir yerlerden. Ses geliyor arkadaşlar. Hemen ilk gelen kapıyı hemen kapat. Bir şey geçti. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Saat 1. Bir ses gelmişti en son. Nereden geldi bilmiyorum. Koşma sesi geldi. Tamam. Abi hadi. Arkamıza mı? Ya.
Burada da değil değil mi? Nereden geldi o ya? Ha.
Aynen öyle oluyor.
Evet arkadaşlar. Korkuyorum şu anda. Çok korkuyorum. Bir dakika. Koşma sesi geldi. Aklım ona takılı kaldı ya. Acaba kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar hemen geldiğimizde. Ondan dolayı gitti mi? Arkamıza bakalım. Ben hiç arkamıza bakmıyorum. Oy. Bu neydi ya? İçinde bir kötü bir his var. Öleceğim gibi. Kastı. O neydi ya? Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Arkadan ses geldi, dur. Açık mı? Kapat kapat. Ah, oh. Bağıramadım. Çok korktum. Çok korktum. Ah. Arkadaşlar ben bir kendime geleyim. Oh. Evet arkadaşlar, görüntümü kapatmak zorunda kaldım. Of. Of. O neydi ya? Chica geldi değil mi? Yoksa Bonnie mi geldi? Hatırlamıyorum bile. Uf. Arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım kanalıma like atarsınız, abone olursunuz ve bay bay. Of. Oyunun sesi bile değişti ya.